Eski manken Yeşim Erçetin eşi Fevzi Karadeseci'den şiddet gördüğünü iddia etmiş ve boşanacağını duyurmuştu. O açıklamadan sadece birkaç hafta sonra boşanma aşamasındaki kocasını evinin banyosunda ölü buldu. Eski manken travma yaşadığını söyledi ve şüpheli ölüm iddialarını reddetti.
Evlerini FBI basmış, şiddet iddiasıyla gündeme gelmişlerdi.
Kafamı itti, ben de kafamı cama çarptım.
Yeşim Erçetin boşanma aşamasındaki kocasını banyoda ölü buldu.
Eşinin 5-6 tane daha dosyası varmış ama bu sefer en son galiba kara paradan dolayı.
2 yıl önce Florya'daki evlerini kripto dolandırıcılığı suçlamasıyla FBI basmıştı. Cezaevine giren çift bir ay önce de şiddet iddiasıyla gündeme geldi.
Bir tane yapıştırırım, camdan çıkar kafan dedi. Kafamı itti, ben de kafamı cama çarptım.
Erçetin bu suçlamayla boşanma davası açtı, evini ayırdı. O açıklamalardan bir ay sonra eski evinde eşinin cansız bedenini buldu.
En son salı günü gördüm Fevzi'yi. Benden özür diledi. Lütfen geri dön dedi. Dönmeyeceğimi söyledim.
Bu açıklamayı da Aramızda Kalmasın programına yaptı.
Müslüm Gürses'in Gidecek Bir Gün şarkısını attı. Durumunun kötü olduğunu hissettim. Defalarca aradım, açmadı. Koşarak evine gittim, içeriye girdim. Banyoda baygındı. Her yer kan içindeydi. Korkunç bir travma, şok yaşadım.
Şüpheli ölüm iddialarını ise reddetti.
Şaibeli ölüm diyenler oluyor. Kesinlikle öyle bir durum yok. Düşmeye bağlı kafasını çarptığı ve bu yüzden öldüğü bilgisini verdiler.